Bu bir cihat çağrısı, gel rap inadına, rap inadına, gel katıl bana, yeah. Şimdi vakti geldi bak, gel yer altına, gel yer altıma. Bu bir cihat çağrısı, gel rap inadına, rap inadına, gel katıl bana, yeah. Şimdi vakti geldi kalk, gel yer altına, gel yer altıma.
Biz mi eşeğiz ki değerlerden bahsedelim? Elimizde kırk katırla üç beş adım kat edelim. Eloğlu bir diss atsın kitle desin yol gidenin. Mustang'imi yeni sattım, geleceksen kokpite bin. Sence rap mi koşturayım, benim okulum var. Gangsta triplerin bir gün olur çünkü tutmak. Yine de denedim yeteri kadar süre bu yoklukta. Bu rap piyasasında yine bir yer bulmak. Senden ince sesim ama Eminem'i taklit etmedim. elli ton çıkar bizim vokal şarkıyı vinçi çektirir. Ve işte linç eder sizi esin bu kitle kendini. Burak farklı sıfatlı sanki nükleer biri. Dinle kendini, bazen kimse söylemez sana. Yanlış yola saparsın ama dost bakmaz ardına. Bu ringe çıkıyorsan eğer önce gardını al. Ve hayat bencildir, kimse değer vermez gölgeler kadar. Tüm zihnimi karanlıklar kaplardı. Melek olsam kanat yakar atlardım. Ben insanım, günahlar benimle bir şeytansız. Cehennem usta işidir, cennet ise rastlantı.
Bu bir cihat çağrısı, gel rap inadına, rap inadına, gel katıl bana, yeah. Şimdi vakti geldi bak, gel yer altına, gel yer altıma. Bu bir cihat çağrısı, gel rap inadına, rap inadına, gel katıl bana, yeah. Şimdi vakti geldi kalk, gel yer altına, gel yer altıma.
İkilemde pinekte bu tek bir kelek. Wikipedia'mı tam bilir rapçi mi rapçi. Çekirdek gibi çıtlarım hepsini fuck tekstil etkili backspin. Nette bekler hep kepekle vektek kötekle döktürüp al bunu çekimi kompleksinden battı bile. Radyoaktif geldi King is back. Çat kaşları kes başları başkan baş kaldıran almış yolu baştan amaçları boş gibi başladı maç. Bak taş gibi rap başarı rap başlayın. Pat gibi ses yapar estirip al. Bir de meslek icabı resmiyet tabiri. Mastif gibi geçirip etine dişleri yeni nesli görünce eskiye talibi. Büyünün düğümünü düğürün yürür bir günüm. Bir günümü tutmaz bilimum hız bilimum. Kumpas biri bile benim gibi yapamadı susmaz. Alkışlayın alkışla da kalkış karkış demez er kıç gibi kalkıp tartışmayın almış dayısı atış. Bazen ben hariç herkes yanlış. Sesten gir tez gel biz western filmi gibi bir seslendik. Kesten nesnel değil ezber bilip esmen. Altan takkı dağını çal beslen. Yarımada gibi bütün egoları takılama tükürüp ütüle bütün pürüzümü dönümü bugüne kadar paraladım. Hadi bu konuda biriniz elime gelip de su dökünüz yeah.
Cihat çağrısı, gel rap inadına, rap inadına, gel katıl bana, yeah. Şimdi vakti geldi bak, gel yer altına, gel yer altıma. Bu bir cihat çağrısı, gel rap inadına, rap İnadına gel katıl bana, yeah. Şimdi vakti geldi kalk. Gel yer altına, gel yer altıma.